Gündemin kralı bugünkü evet Türkiye Ziraat Kupası çeyrek finali Ankaragücü Fenerbahçe arasında oynandı. Kral Tanju Çolak'la birlikte bu maçı yorumlayacağız. Evet Kral, buyur söz sende.
Son şampiyondan kötü veda bana göre. Ankaragücü Fenerbahçe'yi kupa dışına iterek yarı finale yükseldi diyebiliyoruz Yücel. Şimdi sormak lazım. Bu Fenerbahçe geçen gün penaltı golüyle kazandı. Çok musmutlu. Ama bu Ankaragücü Kayseri'de 2-0 öndeyken 3-2 mağlup oluyor. Moraller 0. Emre Belözoğlu istifasını sundu sunacak. Akşam konuşacağız başkanla dedi. Herhalde bir şans daha verildi veya gitmemesi için ricada bulundu. Moraller sıfır. Her şey çok kötü. Hiç kimsenin arzusu isteği yok. 2-0'dan 3-2 mağlup olmak gerçekten futbolcuları da en az taraftarlar kadar çok ama çok üzmüştür. Ama gel gelelim ki farklı bir Ankaragücü var. Otobüsü kenar dışarı birinci bölgede sıralayan, dizen, kontrataklarla gol atan, gol arayan bir Ankaragücü bu akşam Fenerbahçe gibi şampiyonluk adayı olan ve İsmail Kartal gibi saçmalayan bir teknik direktörün varlığında Fenerbahçe'nin kazanma şansı yoktu. Ve ne hikmetse yedek kadroyla çıktı.
Kral.
Bunu da anlamıştık.
Evet, kadro orada. Kadroya bakalım.
İsmail Kartal nereye koşuyor? Nereye koşuyor? İsmail Kartal.
Kalede İrfan Can 1-4-2-3-1 düzeneyle çıktı. Zaten vazgeçmiyor. Kesinlikle bu taktik dizilişi bırakmıyor. Hiçbir zaman ön tarafı Edin Dzeko'nun ve Batshuayi'nin birlikte oynamasına izin vermiyor. Geri dörtlü, sol taraf Osayi, merkez stoperler Bonucci, Serdar, sağ tarafta Mert, hemen önlerinde Zajc, Krunic, sağ tarafta Cengiz, sol tarafta Tadic, önlerinde Szymański ve ön tarafta Batshuayi, Miki Batshuayi ile çıktı. Dediğin gibi daha çok oynamayan ama bugün Kral ne demek istersin? Yani bugün ben hiçbir şekilde Fenerbahçe'yi sahada görmedim. Formaları vardı ama ruhları olmayan oyuncular vardı. Geçen senenin Türkiye Ziraat Kupası sahibi Fenerbahçe, Emre Belözoğlu'nun takımı biliyorsun Kayseri deplasmanında 2-0'dan 3-2 mağlubiyet alarak Emre'nin verdiği sinyaller çok açık ve netti.